Kızım. Kızım.
Hadi doğrul biraz. Dün akşamdan beri hiçbir şey yemedin. Ben de sana çay yaptım. Hadi iç biraz. Canım. Canım, senin ateşin var. Bagu. Bagu.
Kızım.
Neyin var senin? Govindya buraya gel.
Kızım.
Gel. Çabuk. Gel gel.
Abi, ne zaman ateşlendiğini biliyor musun?
Sen bir bardak su getir. Bu onu biraz rahatlatır.
Tamam.
Bagu.
Khajaan.
Ha?
Ne oldu Bhagwati'ye?
Kızım.
Dün geceden beri böyle. Anandi'yi sayıklayıp duruyor. Gece gündüz ağlıyor. 2 gündür ağzına bir şey koymadı.
Bekleme, bir doktor getir o zaman. Hadi.
Doktorun yapabileceği bir şey yok. İlaçlık bir durum değil. Sürekli ağladığı için yorgun düştü.
Niçin ağlıyor? Onu bu kadar üzecek ne oldu?
Ne mi oldu? Şey oldu. Su mu?
Bhagwati, hadi biraz su iç canım, sana iyi gelir.
Hı? Aa,
Hadi, tamam, yavaş, hadi. İç biraz.
hayır, bir şey içmek istemiyorum. İstemiyorum.
Abi,
Sen bilirsin. Ne istersen o olsun. Beni cezalandırmak mı istiyorsun? Böyle devam et o zaman, aferin. İstediğini yap.
Bhagwati, ne oldu canım? Ha? Kavga mı ettiniz?
Ne oldu Khajaan? Mesele nedir?
Govind.
Abi, abi, özür dilerim ama Bhagwati hiç iyi görünmüyor. Su da içmiyor.
Aklını kaçırmış bu. Çaresizliğimi anlamak istemiyor bir türlü. Kızımın kayınları için olmasaydı ben...
Abi, mesele nedir? Anandi'nin ailesiyle bir sorun mu var? Önemli bir şey olmalı. Bhagwati'yi tanırım çünkü. O güçlüdür. Kolay kolay hiçbir şeye boyun eğmez. Kendini o kadar bırakmaz.
Biz senin yakınlarınız değil mi? İyi günde, kötü günde beraberiz. Ne olduğunu anlatacak mısın?
Sugna'nın veda törenine az bir zaman kaldı. Zengin bir aile olduklarını biliyorsunuz. Düğünde birçok davetli olacak. Herkes kimin ne düğün hediyesi verdiğini bizzat görecek. Tamam, onlarla aşık atamayız ama biz de bir şey vermek zorundayız. İşte bunun için para lazımdı. Ben de toprağımı ipotek etmek zorunda kaldım.
Abi, bu yüzden endişelenmeni anlayabiliyorum. Ama kız babası olarak bu tür zorluklar hep olacaktır. Yardım etmek isterdik. Ama bizim de durumumuz hiç iyi değil. Bunu biliyorsun. Daha 2 gün önce biz de 25 çuval un borç aldık. Mecbur kaldık. Yoksa yiyecek bir şeyimiz kalmamıştı. Abi, başka yol bulalım. Benim birkaç takım var. Ne dersin? Onları teminat olarak ver, toprağını geri al.
Tanrı aşkına sen neler söylüyorsun? Ben de biliyorum. Bu sene kuraklık yüzünden bütün köylüler zor durumda. Kimsenin cebinde para yok. Seneye her şey yoluna girer. Hasattan sonra borcumu öder, toprağı geri alırım.
Biz de yanınızdayız. Hiç merak etme.
İşte bu yüzden çok üzgün. Lütfen konuşun onunla, anlamasını sağlayın.
Abi, şimdi olmaz. Önce doktor çağır.
Kızını her şeyden çok özlediğini biliyorum. Onun ilaca değil Anandi'ye ihtiyacı var. Dünden beri adını sayıklıyor. Anandi yanında olsaydı kendini çok daha iyi hissederdi.
Anandi'yi buraya nasıl getirebiliriz ki? Veda töreni yüzünden işi başından aşkın olmalı.
Ben de aynı şeyi düşündüm. Ama başka bir yol yok. Anandi'ye haber vermek zorundayım. O buraya gelirse Bhagwati anlar belki. Her şeyi onun için yaptığımı anlar.
Kayınpederi son derece düzgün bir adam. Halden anlayan biri. Eminim onu buraya getirecektir. Aman siz Bhagwati'ye bir şey söylemeyin. Haberi olursa buna da itiraz eder.
Alo? Evet. Ne? Nasıl olur? Nesi var ki? Tamam. Tamam, sen hiç merak etme. Sen onunla ilgilen yeter. Biz Anandi'yi alıp hemen oraya geliyoruz. Evet.
Ne olmuş hayatım?
Bayan Bhagwati ateşlenmiş. Anandi'nin adını sayıklıyormuş. Bay Bayron da benden Anandi'yi getirmemi rica etti.
Ah Tanrım, o halde hiç vakit kaybetmeyelim. Anandi'yi hemen oraya götürelim.
Sen Anandi'ye haber ver hemen. Hazırlanıp çıkalım. Zavallı kadın kim bilir ne durumda. Bay Bayron'un sesi telefonda çok endişeli gibiydi.
Ne olmuş? Bu dünyada bir onların kız evladı var sanki. Madem her dakika özleyeceklerdi ne diye verdiler ki o zaman? Sen söyle, ne diye evlendirdiler o zaman? Dizlerinin dibinde tutsalardı. Her fırsatta kızı eve çağırmak olur mu hiç? Gelin kayınları hakkında ne düşünür o zaman? Çok işimiz olduğunu da biliyorlar. Sugna'nın veda törenine az kaldı. Herkes harıl harıl çalışıyor. Kötü haber vermenin sırası mı? Ne kendileri mutlu olmayı becerebiliyor, ne de başkalarının mutlu olmalarına izin veriyorlar.
Yapma anne, bunu nasıl söylersin? Kimse bilerek ve isteyerek hasta olur mu hiç?
Ben hastalık olmadığına eminim. Veda töreninde hediye alacak paraları olmadığı için bunu uydurdular. Bahane bunlar, hepsi bahane. Her nedense birinin harcayacak parası olmadığı zaman hasta düşmesi adettendir ha.
Onları bizzat benim davet etmeme izin vermedin anne. Ben de bu isteğini yerine getirdim. Ama bir anne kızını özlediği için yatağa düşüyorsa bundan başka mana çıkarmamak gerekir. Biz bu kadar kalpsiz olamayız. Anandi ve Sumitra ile oraya gidiyorum. Eşyalarını hazırla Sumitra.
Kesariya Balamu avo.